Hamilton kendisini takip ettiğinden şüphelenmiyor mu peki?
Hayır komutanım, şüphelenmiyor.
Sen yine de dikkatli ol. Hamilton'ı hafife alma. Tıpkı bir kartal gibi hiç ummadığı anda avlar düşmanını.
Merak etmeyin efendim. Benden şüphelenmemesi için gerekli özeni gösteriyor.
Çok önemli bir şey olmadığı sürece burada görünme. Evet. Bana verecek yeni bilgin var mı?
Var efendim. Onun için buradayım. Üsküplü. Çetesiyle Mehmet'i kurtarmak için Kaymakam Ebu Ula'nın konağına baskın verdi. Askerlerimiz orada bir adamını yakaladı.
Bunu bana şimdi mi söylüyorsunuz yüzbaşı? Üsküplü kaçtı mı peki?
Evet komutanım, kaçtı. Askerlerimizden de ağır kayıplar var.
Ne diyorsun sen yüzbaşı?
Yüzbaşı bu bilgiyi sizden niye gizliyor anlayamıyorum doğrusu komutanım.
Bundan sonra hiçbir ayrıntıyı kaçırmayacaksınız. Her şeyi bana bildireceksiniz, her şeyi. Çıkın şimdi.
Emredersiniz komutanım.
Ben de sizi arıyordum yüzbaşı.
Ben de yeni gelmiştim. Generalle bir işim vardı.
Ne işi bu?
General benden Hintli askerlerin sorunlarıyla ilgili geniş bir dosya hazırlamamı istedi. Siz beni niçin arıyordunuz?
Ben de aynı konu hakkında konuşmak istiyordum.
Hangi konuda?
Orduda ve şehirdeki güvenlik zafiyetleri Hintli askerlerin bulunduğu yerlerde ve saatlerde meydana geliyor. Özellikle size bağlı olan askerlerin bulunduğu birlikte.
Ne demek oluyor bu?
Raporda yaşanan disiplinsizliğin baş sorumlusu olarak siz görülüyorsunuz. Buna şahit olan askerler de var. Raporu generale sunacağım.
Hesabını veremeyeceğim hiçbir konu yok. İstediğinizi yapabilirsiniz yüzbaşı.
Başka suçlamalar da var yüzbaşı.
Hangi suçlamalar?
Sizi zindanlarda çürütecek olan suçlamalar.
Efendim, General Tazun derhal sizi çağırıyor.
Bu konuyu daha sonra ayrıntılı olarak konuşalım yüzbaşı.
Efendim, dosyayı kime hazırlattınız?
Dosyanın içindekiler erzak deposu ile ilgili Alfred. Yüzbaşının doğru söyleyip söylemelerini anlamak için ona bir yem attım. Bizi şikayet eden Alex değilse Yüzbaşı Rajat'tır. Bunu takibe al.
Emredersiniz efendim.